Halluks valgus ayak baş parmağının çıkıntısı demektir. Halluks valgus çoğu zaman konservatif tedavilerle bandaj, parmak arası makara veya gece atelleri gibi tedavilerle tedavi edilir. Ancak çok ileri boyutta hasta artık ayakkabı giyemez duruma geldiğinde, her ayakkabı giydiğinde ağrı, basamama, ayak baş parmağının orada şişlik, kızarıklık gibi sorunlar yaşıyorsa cerrahi tedavi edilir. Cerrahisinde yaptığımız ameliyatlarda kemiği kesip kaydırıp plak, vida gibi implantlar taktığımız için sonrasında yaklaşık bir 45 gün ayağa bastırmıyoruz ameliyat ettiğimiz ayağına.